Herkese selam arkadaşlar. Şok 27 Mart Çarşamba kataloğunu hep birlikte teker teker inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız indirimden önce sizler haberdar olursunuz. Tamamı gerçek 27 Mart'ta gelecek ürünler arasından ilk sırada Cem Galaxy'nin karnıyarık tenceresi var. 28 santim çapında 299 TL. Cem Galaxy'nin tava çeşitleri 30'a 32 santim çapında 199 TL. Kütahya markasının Ekose rölyefli 18 parça yemek takımı var. 899 TL. Köfte tepsimiz var arkadaşlar. 35 santim çapında 129 TL. Orta boy çelik cezvelerimiz var. 330 cc şeklinde 199 TL. Büyük boy çelik cezvelerimiz ise 4500 cc şeklinde 229 TL. Arzum Okka Minio Jet Türk kahvemiz var arkadaşlar. 4 yıl garantili 1199 TL. El imalatı cam drajelik 149 TL arkadaşlar, adet fiyatıdır bu arada. Kahve desenli yuvarlak siyah tepsilerimiz var. Adet fiyatı 59,95. Sahil markasının çay bardağı altılı şeklinde 38,75. Cem Galaxy'nin sahanları geldi arkadaşlar. 18 santim çapında olan sahanı 129 TL. Cem Galaxy'nin 20 santim çapında olan sahanı ise 139 TL. Cem Galaxy'nin 22 santim çapında olan sahanı ise 149 TL arkadaşlar. Şok'un bu haftaki ürünleri hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Sinbo Dijital Airfryer 8 litre şeklinde 2499 TL. Sinbo kahve ve süt köpürtücüsü var arkadaşlar. 119 TL, pilli bir üründür. Arzum Monomox'un çubuk blenderı var arkadaşlar. 900 watt şeklinde 4 yıl garantili 699 TL. Hasır üçlü sepetlerimiz geliyor arkadaşlar. Set şeklinde 229 TL. Arzum Lusso'nun el blender seti 1700 watt şeklinde 4 yıl garantili 1299 TL. Görselliklerin hepsi dahildir. Arzum Tia Blend çay seti var arkadaşlar. Cam demlikli 1299 TL. 25 TL ve üzeri alışverişlerinize kasa arkası indirimli ürünler geldi arkadaşlar. Pınar'ın 4x1 litre şeklinde sütleri 105 TL. Yumoş sıvı deterjan çeşitleri 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde 75 TL 1690 milim şeklindedir. 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde Ülker Çiko Krem 650 gramı 89 TL.
25 TL ve üzeri alışverişlerinizde arkadaşlar Şölen'in Max Barı var. 430 gramı 79 TL. 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde Kapipalpi portakallı 4'e 1 litre şeklinde arkadaşlar, 4 adet içerisinde 69 TL. İçim tam yağlı kaşar peynirimiz var. 700 gramı 175 TL. Omo Aktif toz deterjan var. Renklileri için 9 kilosu 319 TL. Tariş markasının zeytin çiçeği ve incir kolonyası var. 200 milim şeklinde 49,90. Eyüp Sabri Tuncer'in kolonya çeşitleri var arkadaşlar. 150 milim şeklinde adet fiyatı 33,90. Mehmet Efendi'nin Türk kahvesi var. Teneke kutularda 250 gramı 89 TL. Sütaş markasının tam yağlı beyaz peyniri 500 gramı 79,25. Ace Ultra Jel çamaşır suyumuz var arkadaşlar. 3 kilosu 77 TL. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç 2,5 kilosu 94 TL. Mis markasının yarım yağlı toz peyniri var. 1000 gramı 169 TL. Deren markasının tiryaki siyah çayı 1 kilosu 169 TL. Anadolu Mutfağı kuru fasulyelerimiz 1 kilosu 54,90. Ülker Çokomel her biri 35 şeklinde 79,50. İki farklı içeriklere sahiptir arkadaşlar. İçim az yağlı yoğurt 1750 gramı 57,50. Süper Fresh'in pizzası var arkadaşlar. Paket fiyatı 119 TL. Mislor peyniri 500 gramı 29,50. Bebelant'ın külot bez çeşitleri var arkadaşlar. 4, 5 ve 6 bedenleriyle 225 TL. 27 Mart katalog ürünlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı iftarlar diliyorum.